Selamlar. Ee, Bugünkü videomda e, avokado e, çekirdeği nasıl köklendirilir? E, Ben bu yöntemle köklendirme yapıyorum. Çekirdeğimizi nasıl hazırlıyoruz? İyice yıkıyoruz. Bir on dakika bekletiyoruz şu şekilde. Evet, ardından kavanoza oda ısısında su alıyorum ve görmüş olduğunuz avokado çekirdeğinin kabuğunu soyuyorum. Evet, kabuğunu soydum. Kürdan yardımıyla alt kısım değil, üst yani sivri olan kısımdan kürdanımı batırıyorum. Bunu yapmamızın sebebi e, suya bıraktığımızda dibe çöküyor ve suyun içinde kalırsa çürür e, çekirdeğimiz. Onun için bu üst kısmının e, hava alması gerekiyor. Havada kalması için bu kürdanları saplıyorum. Ve bu şekilde yerleştiriyorum. Yani suya boğmayacağız. Diğer kısım da e, suyun üstünde kalıp hava alacak. Çünkü şu kısımdan tekrar filiz verecek. Bu taraf şu ikiye ayrılarak buradan da kök verecek.